Yayın açtım ona.
Abdurrazak.
Oğlum niye niye Oğlum niye niye birinci şahıs açtınız?
Nerede açtın?
The blue team has scored for the first time!
Görevi buradan daha kolay yapıyoruz abi.
Lan Nuri. Niye bunların şeyine girdin ya?
Fall back to safe zone.
Bunlar görev mörev diye amına koyayım.
Bitti bitti. Benim sadece benim şu an bir görevim. Ha bir de şeyim var görevi.
Oğlum adam bize nasıl durabiliyor böyle ya?
No mercy!
Neyse en sonu bir en sonu bir sıkalım.
İsa'nın görevi. Aman çıkın başka zaman. Oha yine ölmedi ya. İsa sana bir küfür ederim. İyi.
Kill!
Zaten bugün seni yakaladığım yerde döveceğim.
Ben gelmeyeceğim ki ya, beni yakalayamayacaksın. Hangi o gün eve geldim var ya, bizimkiler beni gelecekler.
Ne yaptı ne yaptılar?
Az ettik gelir.
Harbi mi?
Hı. Görevimiz var.
Oğlum dün, dün beraber değildik ki.
Lan biri bir lan biri bir vuruş canı var.
Dün ben yoktum ki oğlum sizinle beraber.
Geçen geçen beni bıraktınız ya buraya kadar.
He.
Görevimiz var, görevimiz. Ucu görev yok mu?
Target down!
Böyle şeyler daha kolay aslında ya, o yapılır. Herkes yapılır yani.
Dead! Reloading!
Kim arkada maç izliyor Yunus abi?
Biz biz
Kimin maçını izliyorsunuz?
Real Real Madrid Chelsea.
Gözlüklerim Rayman. Parçala beni Ayten.
Şampiyonlar Ligi mi?
Hmm, hmm.
Oo iyiymiş ya. Hani bize
Abi arkadan vurmalar yok mu?
Kill!
Anasını sikeceğim.
Orospu orospu. Oğlum birinci oğlum birinci şahıs mı lan?
görev böyle daha kolay biliyor musun? Adamlar oynamayı bilmiyorlar.
Ne oynayabilmiyorlar değil, böyle daha rahat oluyor.
Bize böyle rahat.
Dead!
Zaten diğer sene diğer sezona biz böyle oynayacağız ya.
Bir rakip yok yani.
Cover me!
Başlamışım üçüncü şahsına. Var mı mis gibi lan adam burada reload yaptı gözümün önünde.
The blue team is in the lead.
Ben inşallah
Hafız hafız hafız.
A S M abi yalanını. <laughs>
Expired!
Adamın kaskını yok etmişim gelmişsin diyorsun K S M.
Target down!
Ah ah. Lan Nur abi çekmiş emanetini yine.
Nuri'nin amına koyayım.
Kardeş ben bu adamlara niye bu kadar fazla vurunca ölmüyorlar ya?
Evet ha Uzi öyle. Oğlum Uzi normalde var ya çok deli dehşet bir silah. Ananı da böyle aldım.
Görevi de olunca var ya hiç süre üst üste olmuyor.
yedi kill lazım lan bana fazladan.
Ama adam var ya, karşıda Groza var. Ne yapalım?
Hangi bu alevle dokuz beş almışsın?
Aa, sekiz, altı, on dört, altı kilim lazım. altı kill lazım bana.
Bak ya, bak ya, ne yaptı öyle amına?
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Lan be, adamı fakeledim, öbürü sıktı ya. on dört kilim kaldı.
Blue team victory.
dört kill diğer ele kaldı be.
Nasıl lan on beş. Olmaz olmaz. Abi bize salmadı ki ya.
KIYICIYIZ ekibi P U B G Mobile canlı yayın go.
Beğeni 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 beyler beğeni beğeni beğeni.
Buradan yayını
Mal oğlum sadece M yirmi dört oynuyor zaten başka zaten başka hiçbir şey oynayamıyor ki. Harun. Harun.
Ee, efendim Yunus abi.
Ananı sikeyim, çanta attı. Neler attı? Üf neler attı. Oğlum birinci şarjda bunları mı atıyordu? Bilseydim önceden yapardım.
Ne verdi bu?
Ne verdi bu?
Şey diyeceğim.
Şey diyeceğim.
Ee,
Nuri şey yapalım. ikiye iki bunlarla atalım.
Oda kartı var mı?
Makinesi nerede?
Var var.
Var var.
Ee, iyi. Şey, e, Nur abinin iki yüz elli.
Bizim görev var.
Onun körü var.
Bizim görev var. Benim dört kilim var sadece. Senin kaç kilin var?
Bekle ikiye iki atalım kendi aramızda. Yer mi Harun? Kendi aramızda ikiye iki atalım, yer mi?
üçe iki atalım, ben de bir tane emülatör alayım.
Tamam.
Yo yo ben oynayamam ha. Ben görev yapmam lazım.
Ee,
Ya daha uzun süre sonra daha oyuna giremem.
Tamam neyse siz çıkın. Hadi çıkın uzayın.
başka zaman. Yunus abi. Zaten sınırsız oda kartı var ikimize de.
Tamam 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 yeğenim, hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Başka zaman oynarız, sen de Allah'a emanetsin.
Görüşürüz, Allah'a emanetsin. Harun görüşürüz.
Görüşürüz Yunus abi.
Nuri birinci Ben çocuğa bir şey mi dedim amına?
Demedin mi?
Dedim yayını sikim. Şey şey yayını sikim diyorum. Dedim birinci şansı sikim dedim. Arkadaşlar şu anda taşaklı bir Livik birinciliği çıkartacağız. Daha fazla böyle taşaklı yayınlar istiyorsanız kanala abone
User entered your channel.
Eee. Kırre kere conk geldi.
Lan oğlum telefon kapandı lan. Sen
Seritten demedi. Oyunu alıyorduk gitti.
aldınız mı?
Adamlar hepsi karşıladı, bir de bir P U B G'ye girelim. Neyse yayını da yayın, yayını kontrol eder misin? Mod Mod Ali.
Kimle kim yayında?
Moderatör Ali, yayınımızı kontrol eder misiniz?
Benim internetim yok oğlum, ben YouTube'a girmem.
Ben YouTube'a girmem. YouTube'a girmem. YouTube'a yayın açarsın ama pezevenk.
YouTube'a yayın açarsın ama pezevenk.
Ben YouTube'a girmeyi sevmiyorum.
Beni sever misin?
Beni sever misin? Sever.
<laughs>
Nur abi, Nur abi elbiseni verir misin?
Nur abi, Nur abi elbiseni verir misin? Nur abi elbiseni verir misin?
Nur abi elbiseni verir misin? Şaka yaptım, giy.
Şaka yaptım giy. Böyle daha seksiymişsin Nuri.
Böyle daha seksiymişsin Nuri. Nuri öyle daha seksiymişsin Nuri.
Nuri öyle daha seksiymişsin Nuri. Lan P U B G'de sesini kapat. T S'deki ses açık değil mi şu anda? Gençler. Sadece senin sesin açık değil. Ha Nuri? Senin sesin kapalı değil mi? Benimki mi sesin açık?
Baş konuş.
User in your channel was kicked from the server.
Kim kime attı? Sıfır. Orta çatıyı alalım mı hemen?
User entered your channel.
Benim lagım varmış.
N- Nuri sana basarsam konuşamaz. Otur da lan.
Salak oğlum salak. Çıksana.
Nurten.
Ayağımın altına dolanıyor.
Nurten otur da kalksın.
İlk elden buraya atlamak kötü bir şey gibi. Neyse gençler sakin olun. Taşaklı bir yayın bizi bekliyor. Ha?
Geleyim mi lan?
Ali geliyor musun yeğenim? Oğlum a
Geleyim geleyim abi dur. Sesim geliyor mu?
Hmm.
Bekleyin ben de geleyim.
Apet kalbi ya ya. Apet kalbi ya mama. Nuri. Bekle, gelin ben de. Geldim, dur oyuna girdim. Reklam yapma tamam mı kardeş? Ah. Dün platin ettim ben hesabı.
Evo alanı hangisi oluyor? Ambar mı oluyor? Nuri. He? Evo alanı modda iki yüz maç tamamla, M yirmi dört skin'i yüz altmış sekiz.
Nuri ben davet at.
Tamam.
Element X'i kuşan ne demek? Artus Kuzgun incelemeye davet ediyor. O ne oluyor ki? <laughs> Dur yayına bak.
I need a weapon. Marked a location. Marked a location.
Nuri. Oğlum siz mi döndürüyorsunuz ya? Ben niye böyle dönüyorum? Ha, M S var. Benim M S var. Tamam.
üç x lazım mı Ali, Nuri?
Aynen. Bana lazım ya.
Gel buraya bırakıyorum.
Eyvallah biraz.
Nuri bir sürü üç x bırakma yere.
M dört Scar varsa alırım.
Kapat yayını.
Ben zaten bu redstone'a giderse ben gülme krizine girerim. Yayın zaten kendiliğinden kapanır.
Millet izlersen aldı.
Alırım.
Uzatılmış bulmuştum. Ne oldu uzatılmış?
Bende vardı. Var var Yunus. Gel al gel.
Aldım aldım yerdeymiş ama. Aldım.
Nuri nerede?
Scar var ha burada.
Alıp gelebilecek misin?
Abi onun elimde silah var. dört x de var burada.
Nuri.
I got supplies.
Ben peşinden koşturma, senin kafanı duvara vururum. Gel buraya.
Burada iki tane dört x var. Üst katta da dört x var.
Ya zorla beni konuşturacak bu çocuk ya.
Hey Ali.
Tamam baba sağ olasın. Ben Nuri ben bıraktım. Eyvallah.
dört x'i mi Ali?
Aldım aldım ben. Eyvallah sağ olasın.
Marked a location.
Heh bak. Heh.
Enemies ahead.
Beyler. Olay var.
A K ile dört X taramam yok mu? Boşa.
yedi yüz altmış iki mi D P mi?
Deyip. Yakın temas, yakın temas yedi yüz altmış iki, uzak temas iki.
Gel al. Nuri yarrağımı yesin. Yere. Ben uzaktan. Neyse gel lan oraya atayım gel. Tamam tamam özür dilerim. Bırak onu. Bırak dur bekle. Nerede o bıçağım? Sallama nerede? Al Nuri. Ha ya o kaldı. Dur lan. Vereceğim. Al Nuri. Onu bırak, onu
Nuri gel adam var, Nuri gel adam var.
info var mı? Lan bende P U B G'nin sesi kısık yüzde beş. Bekle, bekler misin?
Sus.
Enemies ahead. Marked a location. Marked a location.
Araba.
Gel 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 gel. Gel atayım gel. Peşteşe. Bana altmış tane al.
Marked a location.
Var orada da var.
Rush yapın, onu kaldırmasın ya.
Headshot yedi.
Nuri beş kişi beş kişi Haydi. Rush yapın dedim amına koyayım o kadar. Baba ne yaptı öyle ya?
Nuri ne yapıyorsun?
Marked a location.
Nuri ne yapıyorsun? Ya Yunus sen beni niye gaza getirdin? Mal. Rank atıyoruz burada sen. Orada bak ağacın arkasında gördün.
Salaklarla oynuyor ya.
Direkt sana Ersin, Ersin Yekinlerin yanına ışınlıyorum. Gözlerini kapat. Kapadın mı? Hamit Nuri.
Bir adam var Nuri. Ha?
Of.
Salak baygınlara vursaydın ya. Şimdi bir kişi saydı sana, baygınları öldürseydin üç kişi sayacaktı. Ha?
Bak sağda var, sağda. Bakayım. Yok.
Amına koyayım beş kişiyle vardı. dört kişi aldım ha. dört kişi bitirdim, beşinci de geldi beni bitirdi amına. Size diyorum baygınken basın amına koyayım. Salak gibisiniz ya.
Kafasını göster bak. E, yüz beşte.
Aa, orada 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 tepede tepede tepede.
yüz yirmi beşte kayanın üstünde de var.
Araba gidiyor oradan, araba geçti.
Tam oradaydı. Bak gördün mü kafasını? Sis varsa sis at. Sis at yanına git. Araba geldi.
I need a weapon.
Yayını kapat lan.
Niye? Sen hemen öldün diye.
Kimse izlemiyor, boş versene. Oğlum ben ben oğlum